Herkese merhaba, ben Mert ve bugün size Blazagon'u tanıtacağım. Evet, ilk önce sezon 1'inden ta sezon 4'üne kadar size Blazagon'u tanıtacağım, güçlerini ve kimleri yenebildiğini söyleyeceğim size. İlk önce ninjalarla antrenman yapıyordu.
Lav yumruğu.
Dondurucu darbe. İşte böyle antrenman yaptılar. Sonra da vahşiler saldırıya başladı ve dövüş anı geldi. Öncelikle Trash tsunami dalgasıyla Viper'ı vurdu. Sonra Blazagon Wolfbane'e Guja'yı korumasını söyledi. Ve o da gitti.
Sen bugünlerde kendine kaya çene mi diyorsun ha? Ben taş kafa derdim. Yeah. Lav yumruğu.
Sonra Scorpius Pentara'ya radyoaktif iğne kullandı. Sonra Viper da Sand Strike kullanarak Trash'ı yere etti. Sonra Blazagon yumruk yedi. Sonra etraflara sarıldı. Bunu önceden tahmin etmiştim. Viper onları Gujitsu gücüyle etrafa sardı. Sonra da Scorpius da onlara zehir yaptı. Bütün hareketleri gördü ve bir anda gözleri kapandı. Ama sonra da uyandılar. Ama o zaman Kaya Çene kaybolmuştu.
Nerede o? Kaya çene nerede? O tarih öncesi fosil Supago kitabının peşinde.
Sonra Blazagon onun peşinden gitti. Ve sonra da çoktan kitap çalındı. Sonra Blazagon onu engellemeye geldi.
O sana ait değil.
Sana katılmıyorum. Ya.
Lockjaw saldırıya başladı.
Yok.
Sonra da yumruk attı ona. Ama Kaya Çene kitabı açamamıştı. Bu yüzden bir sürü tehlikeli alet istedi onu açmak için. O sırada da bizimkiler üzgün bir şekilde kitap kaçırıldı diye herkes asıntıyla üzülüyordu.
Hayır. Bu mücadele henüz bitmedi. Kalkın.
Kaya Çene kitabı dışıyla açmıştı. Ama hiç göremeyecek bir şey gördü.
Hayır. Bu da nedir?
O bugünlüktü. Sonra bizimkiler çoktan gelmişti.
İyi atış. Bunu hafta sonu Minikler Ligi'nde mi öğrendin? Ha? Yok edin onları.
Sonra savaş başladı. Bütün takım saldırmaya başladı.
Blazagon'un köşeye sıkışmıştı. Ta ki o tuzağa düştü.
Timsah pençesi öfkesi.
Ta ki Lockjaw dev bir topa dönüştü ve Blazagon da yere düştü. Bütün takım gitmişti. Sonra Blazagon'un köşeye sıkıştırdılar. Sonra ondan katılmasını istedi Kaya Çene. Sonra Blazagon bir şey hatırladı.
Gujitsu gücü.
Blazagon'un gulları bir anda çoğalmaya başladı. Dev gibi olmaya başladı.
Oh, şu işe bak.
Blazagon bütün vahşileri yerle bir etti.
Subaru.
Supago! Supago!
Sonra Blazagon ateş topunu kullandı. Lav yumruğu! Ateş topu! Lockjaw bir anda binadan dışarı atıldı ve büyük bir zarar çıktı. Sonra Kaya Çene gitti. Ve böylece Gojutsu kahramanları kazandı. Sonra diğer dövüşe geçiyoruz.
Vahşiler saldırın!
Bu punkları haklayalım. Hı? Lav yumruğu.
Dondurucu darbe! Tsunami dalgası!
Diyorlar.
Sonra Pantera beyni top yaptı. Blazagon'a sapan yaptı ve ona bowling topu gibi fırlattılar. Mentor da hızlı saldırıya geçti. Sonra avı sıraya gönderdiler. Onunla da Blazagon savaştı.
Onu bana bırakın. Çünkü bütün gün birebir dövüşü bekledim.
Blazagon onunla böyle bir savaş yaptı.
Lav yumruğu.
Kemik parçalayıcı!
Blazagon onu yenmişti.
Gümüş sırt! Seni şapşal! Aradığımız şeyi aldık ya zaten.
Sonra vahşiler bir anda ayrıldı. Ta ki şuna fark ettik. Blazagon arkada dövüşürken Pentalo'yu bayıltıp götürdüler. Blazagon buna çok sinirlendi. Öyle sinirlendiydi ki Kaya Çene Pentalo'yu bir lav çukuruna atacak. Blazagon da buna çok sinirlenince bağırdı. Sonra da gidip Pentalo'yu kurtarmaya gittiler. Bizimkiler çoktan gelmişti ve Blazagon da spor gücüne geldi.
Vahşiler!
Sonra bir anda savaş başladı.
Blazagon Viper'ın kollarından tuttu ve onu vahşilerin üstüne attı. Bu sayede Blazagon Viper'ı yendi. Sonra Kaya Çene ve Blazagon savaşmaya başladı. Blazagon köşeye sıkışmıştı. Sonra Kaya Çene'nin eli böyle oldu. Sonra Ultra Nadir Frostbite Pentaro'yu kurtarmıştı. Ondan sonra Silverback Goojitzu kahramanlarına katıldı ve alev toplamı yanmaya başladı.
Bu işi birlikte yapacağız. Ve biz asla durmayacağız.
Hiç durmayarak herkese saldırdılar.
Beş topu!
Sonra Blazagon ateş topunu kullanarak Kaya Çene'yi hapsetti. Evet, birinci sezon bu kadardı. Şimdi sıra ikinci sezonda. İkinci sezona geçtik arkadaşlar. İkinci sezonda bütün herkes kaçmıştı. Kaya Çene diğerleriyle savaşmaya başladı. Blazagon da kendini savundu. Blazagon'un da eli bir anda silaha döndü.
Ne?
Burada ne karidesler dönüyor böyle?
Goojitzu kahramanları antrenman yaparken Kaya Çene onları aradı.
Son oyun, son mücadele, bütün hesaplar için. Kazanan bütün gezegeni alır. Gelin de alın bakalım Gujitsu ahmakları. Acaba lav yumruğu tavuğu kokusu mu alıyorum ha?
Kot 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 bak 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 bak.
Tuzak.
Tuzak.
Ben derim ki Kaya Çene'nin tuzağını bozalım ve o sümüklü vahşiye zamanının bittiğini gösterelim.
Herkes gittikten sonra Blazagon mesaj aldı.
Mücadele bir. İki kader çarpışacak. Üçü özgür kalacak.
Sonra da savaş alanına geldiler. Bütün Goojitzu kahramanları. Bütün herkes gelmişti.
Gujitsu gücü!
Sonra saldırı başladı.
Lav yumruğu kılıcı!
Kesişi.
Kaya çekici!
Testere vuruşu.
Tsunami dalgası zıpkını.
Güzel. Goo Jit Zu ekibi çevrelerini sarın.
Tam çevrelerini sarırlarken bütün herkes düştü. Blazagon hariç. Bu makine yüzünden Goo Jit Zu kahramanları kötü adama döndü. Blazagon yalnız kalmıştı. Bütün herkes Blazagon'a saldırdı. Köşe sıkışmışken Blazagon aldığı mesajı hatırladı.
Mücadele bir. İki kader çarpışacak. Üçü özgür kalacak.
Sonra da Blazagon bu makineyi parçaladı. Sonra da aslında o makinenin içinde Hydra vardı ve o geldi.
Hydra? Teşekkürler Guhu kardeşim.
Gu'nun mesajımızı anlamana yardım edeceğini biliyorum.
Ya, İçerisi terli çoraplı pizza gibi kokuyordu.
Öncelikle Redback'in kardeşlerine yaptığını geri çevirmeliyiz.
Hydra bütün Goo Jit Zu kahramanlarını geri döndürmüştü. Sonra ani savaş başladı.
Mükemmel.
Ve işte bu kadar. Kaya Çene de o makineye girince bir iyi adama döndü. Sonra da geçtik sezon 3'e. 3. sezonda da ne oldu bilirsiniz. Bir tane Goo meteoru vardı. Buradaki fosillere doğru geldi. Hani bu adam böyle bir canlı olmayan dinozordan korktu. Yere düştü. Sonra bunun kemiği düşmeye başladı. Düştü de herkesin kemiği teker teker düştü. Adamlar kaçtı. Bunun kemiklerinden biri şuradaki çiviye çarptı. Çivi de çıktı ve Goo meteor düştü. Aslında içi Goo doluydu. O Goo da iskeletleri geldi. İşte Goo Jit Zu dinozorları böyle oldu. İşte böyle. Canlandılar. Bakın uçuyorlar. Goo Jit Zu kahramanlarını da üçe ayrıldı.
Great! Oozing through the creepy forest toward a big scary mystery. Wish Pantaro was here.
If we're ever going to meet our full goo potential, we need the goo secrets Pantaro's questing for.
I know, it's just Gigatusk doesn't Do squat if I drop a cucumber next to him.
Because the only thing elephants fear is mice.
Mice, huh?
Sonra bizimkiler yeni görünüşlerini fark ettiler.
Look,
What the sashimi? Did we goo warp to the Stone Age or something?
another Goovolution.
Sonra bizimkilerle takıldılar.
Heroes of Goo Jit Zu!
Onların düşman olduğunu sandılar.
It's go time! Lava Slam Stretch!
Tsunami Strike! These guys are pretty good.
But we're better. The last thing we need in this town is more Wilder scum.
Wilders?
No, we're the good guys.
Evet, Tylo ve Blazagon iyi kahraman olduğunu söyleyince beraber takıldılar. Ondan sonra ne oldu bilirsiniz. Shred oradaki meteorla kattı. Meteorun içi slime doluydu. Yani goo slime'ı. Shred her yere fosillerin içine döktü slime'ları ve kendi dinozor ordusunu kurdu. Bazı ve camdan bilirsiniz.
It's over, Shreds.
O zamana kadar bizimkiler çoktan gelmişti. Sonra savaş başladı.
Heroes of Goo Jit Zu!
Bütün ekip
Rock Smash Freeze!
vahşilere karşı saldırmaya başladı. Bayağı da iyi gittiler. Bütün dinozorları ezip geçtiler. Bombalar var. Sonra Shred fosilleri slime'larla döktü ve Tylo ve Blazagon'un etrafını sardı. Shred Tylo'yla savaşmaya başladı.
We've got to get rid of that meteor! Jinx! Double Jinx! I've got an idea, but it's gonna take both of us.
Tylo Super gücüne geldi. Bir anda. Sonra da Blazagon da aynısını yaptı.
İkisi beraber bazı dinozorları alt edip meteora vurdular. İkisi aynı anda geldi ve sonra da yumruklarıyla meteora vurdular. Meteor da bir anda uçtu. Sonra helikopter şerefsizin üstüne düştü ve Goojitzu kahramanları yine kazandı. Evet, bu bu kadardı. Şimdi ise geldik son sezona. Sezon 4 Goojitzu Kahramanları Galaksi Savaşı. Evet, diğer iki videomu görmüşsünüzdür. Goojitzu Kahramanları Galaksi Savaşı'nda. Son sezona geldik. Şimdi de Blazagon bakalım sezon 5'te kimleri yenmiş. Yani sezon 4'te. Bizimkiler gezegene daha yeni gelirken hemen de dövüş başladı. Blazagon gücüyle bütün uzaylıları defetti. Diğerleri de yardım etti. Bu üçü bütün uzaylıları defetti sayılır. Yeniler gelmeye başladı.
Stand down.
Sonra Pentaro'da Merkur'un oyun oynayıp bütün savaşı defetti. O zamana kadar da Mercury bir kamera bırakıp gitti. O zaman da Blazagon Pentaro ile karşılaştı. Sonra bizimkiler plan yapıp Obotax'ı nasıl yeneceğimizi düşünüyorlardı. Sonra gemileri Obotax'ın gemisine vurdu.
Out of the planet. Heroes of Goo Jit Zu will always be there to stop wilder scum like you.
Sonra her zamanki gibi dövüş başladı.
Space Wilders! Attack! Goo Jitsu Power! Galaxy Attack! Solar Slam Blast!
Ooh, that's gonna hurt tomorrow.
Cosmic Freeze!
Ama Blazagon ve diğerleri Obotax'a karşı koyamadılar.
I've already beaten you 100 times.
Sonra da iyi ki Trash Obotax'ın kollarını yakaladı ve onları tuttu. O zaman da Trash Obotax'la savaştı ve Trash yendi. Videolarımda görmüşsünüzdür. Evet, öyle. Ve bu sayede de Goojitzu kahramanları yine yendi her zamanki gibi. Ve şimdi de Blazagon'un savaş rekorlarına geldik. Pekala, Blazagon'un yendiği kişiler uzaylılar, Mönkulak, dürüst olacağım, bu uzaylının adını bilmiyorum ama onu da yeniyor. Kaya Çene ve diğer bütün vahşiler. Ve son olarak Silverback. Ve Blazagon'un kaybettiği kişiler sadece Obotax.
Evet arkadaşlar, işte bu kadar. Blazagon'un hikayesini, kazandıkları ve kaybettiklerini anlattım şu an. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Ve ayrıca aboneler için de çok sağ olun. Böyle devam edin. 305 abone olduk. Yorumlar da çok güzel. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmaya da devam edin arkadaşlar.